Merhabalar gençler. Bakın, özellikle ilişkiler kültürü içerisinde hayatınız boyunca kısacası pek çok insan çıkacak karşınıza. Bunlardan bazıları özellikle çözümsüzlüklerden beslenen insanlar ve dahası çözümsüzlüklerden beslenen sevgililer olacak. Mesela özellikle tartışma ortamlarında, çeşitli ihtilaflarda bazen bir anda sessizleşip kenarlarına çekilmeye başlayacaklar ve ardından da sizinle uzlaşmayacaklar. Bunlar aynı zamanda uzlaşma kültüründen yoksun insanlardır ve dahası böyle durumlarda narsistleşirler ve dahası ego yaparlar. Ve aynı zamanda sizi seyretmeye başlarlar ve çaresizliğinizi görürler ve ardından da gene ego yapmaya devam ederler. Bakınız dostlar, böyle insanlar terk edilmeyi hak eden insanlardır.